Bir kupamıza bakalım artık kaç aldık. Oha, 42 mi? 20.002 kupa olduk arkadaşlar. Tam zamanlama lan. Gel gel, al onu al. Tamam, sağ olasın. Bak Max. Oha, tamam, canını yakarım diyecektim de kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Right. Oğlum Leon, sen adam değilsin ya. Ha, tamam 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 tamam. Anladım. Aynen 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 aynen. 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 Ulti doldurmak istedi arkadaşlar. Görünmezlik ultisini doldurmak istedi. Tamam, kralsın lan sen Leon. Leon, sen adamın dibisin ya sen. Sen nasıl bir kralsın be? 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 Adamsın lan sen Leon. Gel gel. Ben bu boyu alacağım lan. Ben bu boyu alacağım lan. Al onu. Ah, adamsın. Yavaş yavaş. Yavaş lan. Sen hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum? Allah kahretmeye senin lan. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BRAWL STARS hesabıma 20.000 kupa yapacağım. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi hesabım arkadaşlar 19.960 kupa. Birazdan arkadaşlar bunu sizlerle birlikte 20.000 kupa yapacağım. Aslında arkadaşlar ben 20.000 kupa yapmıştım ama sonra sezon bittiği için geri düştüm. Hem video konusu olur dedim hem de güzel bir video çıkar dedim. O yüzden bugün sizlerle birlikte hesabımı 20.000 kupa yapacağım. Bu arada arkadaşlar burada arkadaşlar 42'ye kadar getirdim arkadaşlar. Bir sürü kutu biriktirdim. Bunu arkadaşlar sizler için biriktirdim. Bir tane videoda açacağım. Sizler lütfen, sizden tek ricam bu kutular arkadaşlar yani boru değil. Bunlara emek harcıyorum arkadaşlar. Görevleri hatta hiç açmamak arkadaşlar. Çünkü bunlardan muhtemelen karakter falan çıkacak. Hep aynı karakterlerle oynamaktan sıkıldım. Bunlar arkadaşlar sizler için biriktirdim. Lütfen destek olup videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar maçlarımıza geçelim. İyi seyirler arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı tek hesaplaşmada Edgar ile yapacağım. 960 kupadaydım, yani 19.960. Umarım böyle kaybetmeden internetimiz de güzel çeke çeke bu 20.000 oldum videosunu güzel bir şekilde yayınlayabilirim arkadaşlar. Lütfen internet ol. Bakın arkadaşlar internet İnternet yani şu anda görmüş olduğunuz gibi biraz saçmalıyor ama bu Mike bizi alacak gibi. Tamam tamam, geri çekildim. Birazcık ultim de olsun. O Mike'ın üstüne zıplayacağım. Üstüne zıplarsam bir şey yapamaz çünkü ultisini El Primo attı. O 5 kişi kaldı. Evet, ikinci ultiyi de attı ama Mike orada birini kesti. Kaç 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 kaç. Allah seni kahretmiyor. Bak bak bak. Oğlum yavaş gelin lan. Oğlum tamam, Mike'ın üstüne zıplayacağız. Lan bak, korktum, üstüme doğru gelecek sandım. Bu lan lütfen bak. Oğlum güzel bir video çıksın. Şu an arkadaşlar annem evde yok. <laughs> Tam bir fırsat dedim. Annemi de rahatsız etmek istemedim. Videoyu çekeyim dedim. Hadi Pem'e saldır bak. Bak ben Edgar'ım, seni alabilirim. O yüzden arkadaşlar videoyu şu anda çekiyorum. Annem evde yokken dedim. Hadi. Pem'e saldır. Adamsın lan bu. Ben hadi. Hadi fight. Hadi lan. Aron. Aron'usun. Tamam tamam. Kaybetsek bile hadi. Kaybedecek bir şeyim yok. Ha, tamam, sıkıntı yok. Üçüncü olduk arkadaşlar. 66 kupa olduk. Hadi. 19.966 kupa olduk. Hadi bakalım. Yapabiliriz lan. Biraz arkadaşlar video uzun olabilir ama kusura bakmayın. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü arkadaşlar büyük bir destek olmuş olursunuz videomuzu sonuna kadar izlerseniz. O yüzden arkadaşlar destek olmak için videomuzu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi ben burada kutuları alırsam çok güzel olacak. Colette de bizden korkabilir ama Colette de ne yapıyorsun lan? Gel lan dost dost. Oğlum bak. Bak 4 enerjim olacak. Hatta 5 olacak. Ultim de dolacak. Üstü arkadaşlar Colette almadı. Bak yürü git. Lan, lan Brock. Oha, yanlış yere zıpladım, tamam. Kusura bakma. O çüş lan, yavaş ol biraz. Terbiyesizlik yapma lan. Oğlum bak ne yapıyorsun lan? Bot musun nesin ya? Oha çüş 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 çüş. Tamam sakin ol sakin ol. Hayır internet şimdi değil, şimdi değil. Arkadaşlar internet biraz söylemek istemedim. Zaten dünkü VS videosunda da internet şey gibiydi işte. Anladınız siz. Hadi burayı alayım. Buradan çıkayım. Ulan sen yeter artık lan sana. Oha çüş, yavaş gel yavaş gel. Tamam reis ya, sana bir şey diyen olmadı ya. Oğlum adam pro çıktı lan. Bir ayımız eksikti. O da tamam oldu. Çok iyi. Oha lan. Ulan her taraftan adam çıkıyor. Yürüyün gidin. Hayır. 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 Oha lan bir çüş. Tamam tamam. Tamam. Aksesuar boşuna gitti. Ha, ne haber lan? Ulan ulan Allah'ın. Ulan lan yürü git lan. Lan yürü git bak. Adamın asabını bozma. Ulan ben sana. Oğlum yetişemiyorum yetişemiyorum aga yetişemiyorum.
Aga bak yürü git lan, bir win alalım oğlum. Ha Brock. Brock adamsın Brock. Brock sen kralın da dibisin Brock. Sen kralsın Brock. Kralsın lan sen. Yine üçüncü olduk. Oğlum bir win alalım ya. Aga bir win alalım ya. Hadi lan birazcık video uzun sürecek. O kim lan? Bul olma. Aa Mike'mış. Tamam Mike bu tarafa geçseydin lan. Oğlum bak. <laughs> Burada arkadaşlar şu kutuya dikkat edin Mike alırsanız, çünkü buradan herhangi bir benim gibi Edgar'lar yani Shelly'ler falan çıkabiliyor. Reis. Gördünüz mü? Kaçıyor çünkü benim burada olduğumu biliyor. Adamsın lan sen. Güzel güzel. Hadi. 7 kişi kaldı. Hadi lan. Bir şey olmaz. Üçüncü de olursak bir şey olmaz. Biz kupa kasıyoruz. Gel lan gel gel. Gel gel oğlum gel. Oğlum gelsene. Gel gel. Al şunu al. Al şunu al. Oğlum al şunu al. Bak sana saldım al. Al. Bak sana saldım. Oğlum alsana al. Sesim geliyor mu? <laughs> Tugay Gök gibi arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Evet, Brawl Stars'tan PUBG'ye gittik. Tamam, daha nelere gideceğiz acaba? Oğlum bak Mike. Mike şunlardan nefret ediyorum. <laughs> Kırmadan gidemiyorum arkadaşlar. Oğlum burada bir sürü kutu falan var. Niye alan olmuyor? Tamam. Lütfen benimle dost ol. Oğlum bak ikinci olmak istiyorum. Ağlamış numarası yapalım da. Numara bu arkadaşlar, çaktırmayın. Oğlum Mike neymişsin lan sen? Gel al onu al. Al onu. Şunları da al. Şunları da al. Şunları da al. Leon kardeş biz seninle dostluk değil mi? Al onu Leon. Al onu Leon. Al onu Leon. Oğlum Leon sen adam değilsin ya. Ha tamam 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 tamam. Anladım. Aynen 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 aynen. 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 Ulti doldurmak istedi arkadaşlar. Görünmezlik ultisini doldurmak istedi. Tamam. Kralsın lan sen Leon. Leon sen adamın dibisin ya sen. Sen nasıl bir kralsın be? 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 Adamsın lan sen Leon. Çok iyi be. Arkadaşlar böylelerini çok seviyorum böyle. Şey sonuna kadar böyle işte öldürmüyor sizi. Enerjisi büyük bile olsa. Direkt görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ta ilk baştan belli. Onunla dost oldum ve dostluğumuzu ihanet etmedi yani. İhanet etmiyor arkadaşlar. Bunu gerçekten çok seviyorum. Böyle adamlar geldiği zaman çok mutlu oluyorum. Yani dostluğunu sonuna kadar gösteriyor. Evet Surge kardeş. Senin de sonun öbür <laughs> oyundaki Surge gibi olmasın. Oğlum bu Tick'in ultisi bana doğru geldiğinde beni öldürebiliyor yani beni değdirebiliyor ama diğerleri alabiliyor. Baba. Oğlum bak bu. Bo. Bo yavaş bo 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 yavaş bak. İki kere üçüncü olduk. Daha video uzun olacak. Belki buraları falan keserim bazı maçları.
O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar, videoda çok uzun olmasın istemiyorum yani. Yani olsun istemiyorum video. Hadi gel lan. Gel lan Tara. Tara gel bak. Orada bayaktan beri pustum pustum. Canını biraz indir. Adamsın lan sen. Gel buraya Tara. Tara gel buraya. Tara gel buraya. İşte busun be. Evet, orada Tik kardeşimiz de öldü. Gel gel. Dost olan gel. Gel oğlum gel bak. Bir şey yapmayacağım lan. Tamam, o dost olmak istemiyor. O tamam, sonuncu olacak. Şakaydı. Ben bir şey yapamam şu anda. Birazcık biz etrafı gezelim derken burada Amber kardeşimizi kaybettik. Başımız sağ olsun arkadaşlar. Yorumlara Amber için yakıyoruz deyin. Gözümün önünde <laughs> öldü arkadaşlar adam. Ultisini de burada bırakıp gitmiş ya. Aga be. Bu maç bizde arkadaşlar. Bu maç bizde. Ben bekleyeceğim. Gel gel, tamam tamam, gel gel gel. Gel. Gel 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 gel. Gel gel. Ben bu boyu alacağım lan. Ben bu boyu alacağım lan. Al onu. Ah, adamsın. Yavaş yavaş. Yavaş lan. Sen hayırdır oğlum. Hayırdır oğlum. Allah kahretmeye senin lan. Arkadaşlar dünkü videomuz gibi oldu. <laughs> İki tane 7 yüklü adam birbiriyle savaşıyordu. Ben orada bekledim. İkisi savaşırken öldürdüm onları. Adam aynısını bana yaptı bak. Şurada AFK numarası yapıyor değil mi? Biliyordum lan senin AFK numarası yaptığını. Bak çok yaklaşmadım arkadaşlar. Bunlar taktik, öğrenin bunları. Şimdi arkadaşlar sen bana öğretiyorsun diye bazı yorumlar gelebilir. <laughs> Tamam, ben kimseye bir şey öğretmiyorum. Öyle şakalar yapıyorum. Amaç arkadaşlar videoda canınız sıkılmasın diye konuşuyorum öyle. Ben bunu alıp kaçarsam çok iyi olacak. Oha lan. Bu bir enerjili değil miydi de iki tane enerji çıkarttı. Yani bir kuşta iki yumurta çıkar derler de işte buna diyorlarmış. Tamam. Bo kardeş gel. Kardeş gel. Bak ben sana bir şey yapmıyorum, gel. Gel gel, al onu al. Tamam, sağ olasın. Bak Max. Oha tamam, canını yakarım diyecektim de kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Right down. No, no. <laughs> O müziği hatırlayanlar vardır. Hala zaten videolarda kullanıyorlar. Max gel lan, bak ağlayacağım bak, beni öldürme. Max kardeş videodayız videoda. Ulan ben burada bekleyeceğim lan. 5 kişi kaldı arkadaşlar. Aha gel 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 gel. Bana mı dedin? Lütfen bana gel. Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel. Hayır be. Aga lütfen. Rico. Bas git oğlum bak.
Tamam, şakaydı şakaydı. Gel gel gel. Gel lan gel. Oğlum şaka yaptım. Ulan sen istedin bunu. Sen istedin. Bak ben senden arkadaş bot musun zaten lan, yürü git. Botu kim oyuna soktu anlamadım. Ulan adamlara bak seni. Seni gidi adamlara bak. Öl lan. Frank öl, kendini öldür. Ulan Frank ölmedi ya. Aga be. Frank kendini öldürecekti ama ölmedi. Oğlum bak yürü git lan. Yürü git lan. Aga. Oğlum bak yürüyün gidin, adamın asabını bozmayın. İnşallah Frank ölürsün. İnşallah Frank ölürsün. İnşallah Frank ölürsün. Aga lan bak bak git. Lan yürü git ya. Frank at üstüne ulti at. Ulan ikisi dost olmuş benim üstüme geldiler lan. Hadi lan yaparız biz bu sporu. Kaç kupamız kaldı? Bu maçtan sonra çıkışa basacağım. Hadi abi lütfen bak. Birazcık arkadaşlar video çok uzun sürebilir ama lütfen ya. Oğlum bak bu can çok yakıyor. Bu canımı çok yakıyor. Vurma bana. Çünkü arkadaşlar ilk vurduğunda şey yani arkadan gelen o para gibi bir şeyler işte onlar çok vuruyor ya. Lan bu benim peşimi bırakmayacak galiba. Ulan bu beni görmedi değil mi? <laughs> O öyle gidiyor. Tamam, şuradaki geri zekalı. <laughs> Burada bir sürü kutu vardı. Adam 4-5 enerji yapabilirdi. Yapmadı. Tamam güzel. Bu bizim için güzel oldu. Arkadaşlar sizden tek ricam lütfen videolarımı beğenmeyi unutmayın. Gerçekten çok emek veriyorum. Lütfen bana da bir destek olun ya. Tırı gel gel Burak. Oğlum Türküz Türk. Oğlum. Burak'a yanlış yapanı ben affetmem lan. Gel gel gel. Adamsın lan sen, adamsın. Oğlum Burak buradayım Burak. Oha Burak herkesi bitirdi arkadaşlar. Herkese tek atıyor. Oha B'yi de öldür. Kralsın sen. B de Türkmüş. ARZ. Enes'miş adı ama Burak kardeşime dokunmayacaktın lan. Dokunmayacaktın lan Burak kardeşime. Gel gel lan gel lan. Oğlum bayaktan belli sana. Allah Allah. Gel gel oğlum. Ha tamam, ulti doldurmak için yapmış. Bak yürü git Gaber. Gaber bak yürü git bak. Oğlum sen kimsin ya? Aga beni salın be. Burak al onu. Oğlum Burak sen ne yaptın aga? Uçuş yavaş ol biraz Enes. Enes arkadaşlar ne yaptım böyle ama ikinci olduk. Bir kupamıza bakalım artık kaç aldık. Oha 42 mi? 20.002 kupa olduk arkadaşlar. Tam zamanlama lan. Çok iyiydi arkadaşlar. Bir ikinciliğimiz ya da üçüncülüğümüz olsaymış yani. Şey yo dördüncülüğümüz olsaymış tam 20.000 kupa oluyormuştuk. Ama güzel bir video oldu. Birazcık uzun oldu ama arkadaşlar lütfen bana destek olmayı unutmayın. Gerçekten elimden geldiği kadar sizi eğlendirmeye çalışıyorum.
Bir videomuzun daha arkadaşlar sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu hesabımızda arkadaşlar bu videoda 20.000 kupa yaptık. Sizlerle birlikte 20.000 kupa olduğum için gerçekten çok mutluyum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.